Biz de e, Türkiye Bilişim Derneği'nin İzmir Şubesi olarak bu etkinliği düzenledik. E, sizlere e, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum ama özellikle e, İstanbul'dan kalkıp gelen e, önceki dönemler e, Bilişim Derneği İstanbul Şube Başkanı değil mi efendim?
Evet.
Ve yardımcıları Mine Hanım'a e, bu etkinlik için e, gelmeleri nedeniyle çok teşekkür ediyoruz. Bu etkinlik dört gün e, sürecek bir etkinlik. Dün İzmir'deki bir takım S T K'ları e, ziyaret ettik kendileriyle geleceğe yönelik projeler yapmak maksadıyla. Bugün sabahleyin Karşıyaka'da bir etkinlik geliştirdik toplumda yapay zeka e, konusunda. E, şu anda burada e, hem toplumda yapay zeka değineceğiz değil mi efendim, hem de üretken yapay zekaya değinmiş olacağız. E, dediğim gibi Türkiye Bilişim Derneği arkadaşlar bin dokuz yüz yetmiş bir yılında e, Ankara'da kurulan bir dernek. E, diyeceksiniz ki neler yapar? E, bir kere bilişim dediğimizde Türkiye Bilişim Derneği diyoruz. Kurucumuz Profesör Doktor Aydın Köksal Hoca'nın Türkçemize kazandırdığı bilişim ve bilgisayar kelimeleri başta olmak üzere binlerce kelimelik bir öz Türkçe bilişim kavramları oluştu ve bunun sözlüğü oluştu. En büyük görevlerden bir tanesi bence budur diye düşünüyorum. Ama İzmir'e indirgediğimizde biz her yıl üç tane ana etkinlik yapıyoruz Sayın Hocam. Bir tanesi Genç Beyinler Yeni Fikirler, ee, diğeri Uluslararası Bilişim Hukuku Kurultayı, bir diğeri ise KOBİ Bilişim. Genç Beyinler Yeni Fikirler'de her yıl bir üniversitede İzmir ve Ege bölgesinde yer alan yaklaşık dokuz, on, on bir e, sayılar değişebiliyor. Üniversitenin yazılım mühendisliği ve e, bilgisayar mühendisliği son sınıf öğrencilerinin hocalarının nezdinde e, hazırladıkları